Merhaba sevgili öğrenciler. Ben sekizinci sınıf Türkçe öğretmenim Evrim Kanat. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olan Türkçe kitabımızın beşinci teması Zaman ve Mekan temasından ikinci metnimizi işlemeye başlayacağız. Metnimizin ismi Türkiye Metni. Türkiye şiirinin şairi Attila İlhan. bin dokuz yüz yirmi beş yılında dünyaya gelen, iki bin beş yılında hayata gözlerini kapatan Attila İlhan, şiir, roman, deneme ve öykü yazarıdır. Tutuklunun Günlüğü ile bin dokuz yüz yetmiş dört T D K şiir, Sırtlan Payı ile bin dokuz yüz yetmiş beş Yunus Nadi roman armağanlarını kazanmıştır. Başlıca eserleri Duvar, Sokaktaki Adam, Abbas Yolcu. Şiirimizi okumaya geçmeden önce hazırlık çalışmalarını yapalım. Birinci sorumuz, yaşadığınız ili, tarihi eserleri ve doğal güzellikleri yönünden kısaca anlatınız. Yaşamış olduğumuz il Adana. Adana, Taş Köprü, Romalıların yaptırdığı ve günümüze kadar gelen Adana'yı simgeleyen bir yapıttır. Büyük Saat Kulesi, Adana Tren İstasyonu, Tarihi Kazancılar Çarşısı, Adana Çarşı Hamamı, Adana Kalesi, Adana ilimizin tarihi eserleridir. Doğal güzellikleri içerisinde Seyhan Baraj Gölü, Adana Merkez Parkı, Kapıkaya Kanyonu, Kapuzbaşı Şelalesi, Adana Aladağ Küp Şelalesi, Çakıt Vadisi gibi birçok doğal güzellikleri bulunmaktadır. İkinci sorumuz, Türkiye'nin hangi illerini gezdiniz? Bu illerin beğendiğiniz yönlerini arkadaşlarınıza anlatınız. Gezmiş olduğum iller içerisinde İstanbul'u tarihi eserleriyle, Trabzon'u yaylalarıyla, Çanakkale'yi tarihi eserleriyle, Ürgüp Göreme'yi peri bacalarıyla, Antalya'yı da doğal güzellikleriyle beğendim.
Şiirimizi okuyalım. Şiirimizin ismi Türkiye. Türkiye, Türkiye dağlarını duman almış. Üzümler memleketi, tütünler memleketi. Türkiye, Türkiye çok gülmüş, çok ağlamış. Sabırlı, bağrı yanık insanlar memleketi. Bulut gibi köpürmüş topraktan bereketi. Pehlivan dağlarında şafaklar büyümüş. Ya o nehirler delirip gür gür gelirler. Bir şarkı gibi dağdan denize yürümüş. Sen Türkiye'sin, ekmeğim, tuzum Türkiye'm. Omzumda mavzer, koynumda çevresin ve kıl heybemde taze lor peynirim. Batan güneş gibi bakır taş kömürü ve rüzgara vermiş saçlarını nefti ormanlar ve köylere karşı sarışın harmanlar. Ferik elması, kavun, karpuz, dut ve kayısı. Fındık da sende, ceviz de sende, badem de sende. Alnımın teri, gözlerimin nuru Türkiye'm. Sen Türkiye'sin, evim, barkım, köyüm, obam Türkiye'm. O senin çifte çarşılı harp görmüş şehirlerin, sahilde Mersin, yayla türküsü Konya. Adana'nın yolları taştan, yola çıkıp Maraş'tan. Ezanla birlikte vardık bir akşam Urfa'ya, Bursa'nın ya Bursa'nın ufak tefek taşları. Uçan yıldızı dondurur Ardahan'ın kışları. Erzincan'da bir kuş var, kanadı gümüş pul pul. Ve göğe kılıç gibi çekmiş minarelerini, şehirler padişahı canım İstanbul. Türkiye, Türkiye, aylı yıldızlı Türkiye. Sen Mehmet'sin, omuzların Anadolu yaylası. Aladağlar, Toroslar, dev gibi gövden. Sen şehit oğlu, şehit babası, sana selam olsun dünyadan, hürriyetten.
Evet sevgili çocuklar, birinci etkinliğimiz metinde geçen aşağıda sözcük ve sözcük gruplarının anlamını tahmin ediniz. Tahmininizi sözcüklerin sözlük anlamlarıyla karşılaştırınız. Sözcüğümüz bağrı yanık, tahminim acı çeken. Sözlük anlamı çok acılar çekmiş. Sözcük gür, tahminim sık, sözlük anlamı bol, güçlü, çok sık çıkan. Sözcük mavzer, tahminim bir tür silah, sözlük anlamı bir tüfek tipim. Sözcük oba, tahminim bir yerleşim birimi, sözlük anlamı göçebe topluluğunun konaklama yeri. Sözcük ferik elması, tahminim tam olmamış dağ elması, sözlük anlamı gevrek bir elma türü. Sözcük çevre, tahminim etraf, sözlük anlamı bir şeyi dört tarafıyla kuşatan yakın yerler. Sözcük harman, tahminim hasat alınmadan önceki tarladaki son durum. Sözlük anlamı tahıl demetlerinin üzerinden döven geçirilerek tanelerinin başaklarından ayrılması işi. Sözcük nefti, tahminim yeşil renginin bir tonu. Sözlük anlamı karaya yakın koyu yeşil. Öğrendiğiniz sözcük ve sözcük gruplarını oluşturduğunuz sözlüğe ekleyiniz. İkinci etkinlik. Türkiye şiirinden hareketle aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Şiirde Türkiye'nin hangi doğal mekanlarından bahsedilmiştir? Bildiğiniz başka doğal mekanlar varsa arkadaşlarınıza tanıtınız. Adana'nın yolları taştan, Bursa'nın ufak tefek taşları gibi birçok şehir doğal güzellikleriyle anlatılmıştır.
Pamukkale Denizli'de, Balıklıgöl Şanlıurfa'da, Hasankeyf Batman'da, İnsuyu Mağarası Burdur'da yer alan doğal mekanlarımızdır. İkinci sorum. Türkiye, Türkiye çok gülmüş, çok ağlamış. Sabırlı, bağrı yanık insanlar memleketi dizelerinden anladıklarınızı açıklayınız. Türkiye tarihi boyunca pek çok savaş görmüştür. İnsanlar sabırla bu savaşların üstesinden gelerek mutlu günler yaşamışlardır. Türk insanı Türkiye'de yaşarken mutluluğu da üzüntüyü de derinden yaşamıştır. Şiirde Türkiye'de yetişen hangi ürünlerin adı geçiyor? Yörenizde yetişen, ülke ekonomisine katkısı olan ürünler nelerdir? Bu ürünler ile ilgili bilgi veriniz. Üçüncü sorumuzun cevabı Türkiye'de yetişen ferik elması, kavun, karpuz, dut, kayısı, fındık, ceviz ve badem ürünlerinin adı geçiyor. Dördüncü sorumuz, şiirde hangi şehirler hangi özellikleriyle verilmiştir? Sahiliyle Mersin, yaylaları ile Konya, yolları ile Adana, Maraş, Urfa, Bursa, kış mevsimi ile Ardahan, Erzincan, camileri ile İstanbul şehirleri verilmiştir. Şiir üzerinizde nasıl bir etki bıraktı yazınız. Şiiri okuduktan sonra memleketime bir kez daha hayran oldum. Evet sevgili çocuklar, üçüncü etkinliğimize bakalım. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazınız. Konusu Türkiye, ana duygusu Türkiye'ye duyulan hayranlık. Dördüncü etkinliğimize bakalım. Şiirdeki söz sanatlarının geçtiği dizeleri yazınız.
Benzetme söz sanatı ile ilgili örneklerimiz: bulut gibi köpürmüş topraktan bereketim, bir şarkı gibi dağdan denize yürümüş, batan güneş gibi bakır taş kömürüm ve göğe kılıç gibi çekmiş minarelerini. Kişileştirme sanatı ile ilgili örneklerimiz: Pehlivan dağlarında şafaklar büyümüş ve rüzgara vermiş saçlarını nefti ormanlar, şehirler padişahı canım İstanbul. Karşıtlık sanatı ile ilgili örneğimiz ise Türkiye, Türkiye çok gülmüş, çok ağlamış. Beşinci etkinlik, önceden hazırladığınız Türkiye'yi tanıtan sunumu arkadaşlarınızla paylaşınız. Sunumu yapan arkadaşınızın performansını aşağıdaki formda verilen maddelere göre değerlendiriniz. Akran değerlendirme formu, ad soyad. Konuşmasına uygun ifadelerle başladım. Evet, kısmen, hayır şeklinde değerlendiriyoruz. Dikkati dağıtacak ayrıntılardan kaçındım. Konuşurken gereksiz sesler çıkarmaktan kaçındım. Dinleyicilerle göz teması kurdum. Sözleriyle uyumlu jest ve mimikler kullandım. Sözcükleri anlamlarına uygun kullandım. Konuşmalarında yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçelerini kullandım. Konuşmasını uygun bitiş ifadeleriyle tamamladım. Altıncı etkinliğimiz, aşağıdaki cümleleri özne yüklem ilişkisi bakımından inceleyiniz. Burada etken mi, edilgen mi olup olmadığını düşüneceğiz. Fiillerin özelliklerini karşılarındaki bölüme yazınız. Bereket topraktan bulut gibi köpürtülmüş. Evet, köpürtülmüş yüklemimiz köpürtmek fiili üzerine gelen L çatı ekini görüyoruz. Bu nedenle edilgen fiil.
Pehlivan dağlarında şafaklar büyümüş, yüklemimiz büyümüş, özne yüklem ilişkisine göre hiçbir çatı eki almamış etken fiil, göğe kılıçlar çekilmiş, çekmek fiili üzerine gelen L çatı eki, edilgenlik çatı eki, nefti ormanlar saçlarını rüzgara vermiş, vermek fiili hiçbir çatı eki almamış etken fiil, Türkiye şiiri çok beğenilmiş, beğenmek fiili L çatı eki almış, bu nedenle edilgen fiil, uçan yıldızı dondurur Ardahan'ın kışları, dondurur yüklemimiz, dondurmak fiili hiçbir çatı eki almadığı için etken fiildir. Evet. Yedinci etkinliğimiz Türkiye ile ilgili görselleri inceleyiniz. Görsellerin size hissettirdiklerini anlatan bir şiir yazınız. Şiirinize uygun bir başlık koyunuz. Can Türkiye'm, dağlarında soğuk suyun, Çanakkale'dir can ruhun. Dumlupınar İstanbul'un, öz mekanım can Türkiye'm. Can Türkiye'm, can Türkiye'm, toprağın kutsal Türkiye'm. Al bayrağım göklerinde, dalgalansın can Türkiye'm. Gökten bayrak inmeyecek, ezanlar hiç dinmeyecek. Bu meşale sönmeyecek, canım, cananım Türkiye'm. Değişmem seni dünyaya, selamlar olsun ataya. Hacı Bektaş Mevlana'ya, dergah olan can Türkiye'm. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük dersimiz sona ermiş bulunmakta. Haftaya sizlerle Peri Bacaları metnini işleyeceğiz. Derse gelmeden önce metni okumanızı, hazırlık çalışmalarını ve etkinlikleri yapmanızı rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.